JITEM'in kurucularından binbaşı Ahmet Cem Ersever'in ses kayıtlarına ulaşıldı. JITEM'in kara kutusu olarak gösterilen Ersever konuşmalarında PKK'ya karşı yürütülen mücadelede adeta ihaneti ortaya koyan bilgiler veriyor. Ordudaki kirli ilişkileri açıklayacağını belirten Ersever, beni CIA'ye öldürtebilirler diyor.
Varlığı devletçe resmen kabul edilen JITEM'in kurucularından, teşkilatın kara kutusu olarak nitelendirilen binbaşı Ahmet Cem Ersever'in ordudaki kirli ilişkileri ve ihaneti ortaya koyan ses kayıtlarına ulaşıldı. Asker olduğu tahmin edilen Celal isimli kişiyle konuşan Ersever, tutuklanması durumunda bazı operasyon emirlerini Genelkurmay'dan aldığını açıklayacağını dile getiriyor.
Bu soruşturmayı ortadan kaldırmadan ben şeyi durdurmam. Yani kesinlikle soruşturmayı durduracaklar.
Biraz yumuşayın komutanım.
Onlar yumuşayacak. Bu kadar sene onlar benim ağzım... Bu kadar eyleme girdim, bu kadar işe girdim çıktım. Ondan sonra gelmiş benim karşıma, benim hakkımda soruşturma açıyor bana. İki tane eylemi. Çıkarım derim, bana Genelkurmay Başkanı emir verdi. Kim aksini ispat edecek bunun?
Komutanım, o işler o safhaya gelmesin yani.
Ama onlar getiriyorlar. Ben gidip de yalvarmam.
Ersever silahlı kuvvetlerden istifa ettikten sonra itirafçı Mustafa Deniz ve Ali Hoca ile birlikte Mezopotamya Basın Yayın Şirketi'ni kurdu. Bu görüşmeler işte o şirketin telesekreterindeki kayıtlar. O dönem görevde olan Albay Kurtuluş öyle yaptığı görüşmede Güneydoğu'da yaşanan aksaklıkları, askerin anlamsız bir şekilde yetersiz kalışını ve kirli ilişkileri güvendiği komutanlarla paylaşıyor.
Bakınız Görümlü'de akşam 6 tane şehit var.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Olay nasıl oldu biliyor musunuz?
Hayır.
Koca komando taburu basıldı. 600-700 kişilik bir grup tarafından. Tabur komutanı benim devre arkadaşım Hasan Basri Vural.
Evet.
Şimdi nasıl açıklandı?
Karakol baskını.
Yok, karakol baskını da değil. Arazide gezen, arazi araması taraması yapan bir birliğin üzerine ateş açıldı. Böyle oldu. Şimdi ben devleti küçültmek istemiyorum. Devlete hakaret etmek istemiyorum ama şu var. Vatandaşa artık doğruyu söyleyin.
Kayıtlarda CIA tarafından öldürüleceğini savunan Ersever, ordu içindeki gerçekleri ortaya koymakta kararlı olduğunu da tekrarlıyor.
Yalnız bakın dedim. Bir, bunu tehdit olarak algılamayın.
Evet.
Ben de dedim bir sürü pislik açıklarım.
Evet.
Silsile dedim, generallere, şunlara, bunlara dedim. Hepsini dedim. Sayar dökerim onları.
Evet.
Ona göre iyi düşünün dedim. Yani kiminle bu işi yaptığınızı iyi bilin dedim komutanım. Ve niyetim o illegalite çerçevesine de girse ben bu mücadeleyi yürüteceğim.
Kendine dikkat et anacım.
Benim korkum CIA komutanım. Amerika'ya vurdururlar. Başka kimse değil. Onlar beceremezler çünkü.
Evet, evet, kendine dikkat et. Sevdiğim bir arkadaşımsın.
4 Kasım 1993'te Ankara'nın Elmadağ ilçesi yakınlarında cesedi bulunan Cem Ersever'in bu ses kayıtları Diyarbakır'da özel yetkili savcılık tarafından yürütülen faili meçhul cinayetler soruşturmasına delil olarak dahil edildi.